Ne yapacağız hocam? Nasıl koruyacağız? Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ne yapacağız hocam? Bunların bu harpleri İzmir'i tetikleyecek mi?
Bundan
Yani İzmir ve Çanakkale rüyaları geliyor canım hocam.
çünkü aynı rüyayı bu kadar kişinin görmesi de anonim haldir. Allah uyarmadan oraya bir sıkıntı gelmez. Yöneticisini uyarır, halkını uyarır, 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 uyarır. Ya gökten ya da kulunun eliyle bize bir uyarı gelir. Biz elveda kuşağıyız. Bir veda kuşağıyız. Dedi ki kıyamet kuşağıyız. Kıyamete yakın zaten kıtlıklar, savaşlar, depremler, bulaşıcı hastalıklar. Sen şimdi var dediğin petrolü çıkar, altını çıkar, magnezyumunu çıkar. Her gün bir zenginlik çıksın. Zaten su birine verir stratejik ürün olacak. Su ya su. Her şeysiz yaşarsın, susuz yaşayabilir misin?
Su savaşları da çıkacak hocam herhalde, onu da çıkacak.
O bölge işte o. Arzu mevcut sahası istedikleri o. Ha, Ege'yi boş mu bırakacaklar? Ege'de de Karun hazineleri var. Ege'de Mu'nun şeyleri var. Nedir o? Nüveleri var. Altta zengin. Eskişehir,
Afyon.
Türkmen Dağı, Afyon, sizin Manisa, Denizli hattında Karun'un hazineleri dağıtılmış durumda. Hem maden sahaları, hem tarım sahaları, hem zeytinlikler, hem zenginlikler, hem havası, hem iklimi, hem de yer altında uydulardan sürekli takip etmeleri Sardes kasabası dahil olmak üzere, Uşak dahil olmak üzere o hazineler dağıtılmış. Akılları gidiyor çünkü dünyaları para olduğu için gerizekalıları o hazinelere diyor fahiş edecek, doğurmak üzere diyor. Ne yapacağız bu Türkiye'yi diyorlar. Aman hocam yapma. Yapması yapması yok kardeşim. Emanet sende. Anadolu coğrafyasına boş yere gelmedin yani.
Ne yapacağız hocam? Nasıl koruyacağız? Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ne yapacağız hocam? Bunların bu harpleri İzmir'i tetikleyecek mi?
Buradan
Yani İzmir ve Çanakkale rüyaları geliyor canım hocam. Çanakkale rüyaları geliyor. İzmir rüyaları geliyor.
geliyor.
Çanakkale'nin altında denizaltı rüyaları geliyor. Ben size iletecektim bunları. O kadar yoğun DM mesajları var ki, DM mesajları. Çanakkale rüyaları geliyor hocam.
Mukaddes Hanımcığım. Tabii tabii yok. Bu Güneydoğu'dan da çok kapalı ama yani hakikaten büyük olaylar rüyayı sadıka gören temiz niyetli kardeşlerim bunları görüyordu. Bana da geliyordu. Ama yoğun olunca
Aynı rüyayı 100 kişi görüyor hocam.
İşte hemen bağlayayım. Bak bağlayayım.
Hı.
Geçen bir tweet attım. Dedim ki bazı milletler sıkıştıkları zaman Kur'an-ı Kerim'de geçer. Allah onları Ruhul Emin'le ve bir yerde 3 ayette de Ruhul Kudüs diye geçer destekler. Böyle bilmeyen, cambaz ya da işte biraz Kur'an okumuş olan ama Allah ona ihlastan, hikmeti ilahiden vermemiş, bu topa hiç girmesin destekler. O yüzden bir dualı bir şey açtım. Dedim ki Ya Rabbi bizi Ruhul Emin'le, Ruhul Kudüs'le destekle. Çünkü dünyada nizama adanmış bir tane millet kalmışız. Bir tane. Bak şu deprem yardımlarına, şu bölgeye giden, orada olan olağanüstü hallere bakın ya. Bu konuyu yani 3 gün anlatsak bitmiyor. Konu konuyu açıyor çünkü. Ben de çok doluyum. Hızlı konuşmayı da severim. Kusura bakmasın biraz yaşı ilerlemiş insanlar biliyorum. Bazen benim bu çok hızlı tempola yetişemiyorlar ama yeni dönemde biraz da bu. Bir şeyleri hızlı anlatmak zorunda. Gençler böyle, hani benim elimde değil. Fıtratım bu. Hakkınızı helal edin. Yetişebilen yetişiyor. Yani şimdi Ruhul Kudüs'ü o yüzden açtım. Bu çünkü aynı rüyayı bu kadar kişinin görmesi de anonim haldir. Programlarımızda da sizinle istişare edersen Mukaddes Hanım demiştim. Dedim ki ben naçizane bir halk bilimci olarak Anadolu'da bir anonim hal geçer. Ulan herkes aynı şeyi düşünmeye başlar. Ortak bir sevgi oluşur. Buna işte Kuvayi Milliye ruhu da deriz biz. Milli kuvvetler ruhu. Aynı şeyleri görmeye, duymaya, rüyalar. İşte Cenab-ı Mevla onları destekliyor, uyarıyor. Ve dedim ya az evvel lafı geçti. Allah uyarmadan oraya bir sıkıntı gelmez. Yöneticisini uyarır, halkını uyarır, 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 uyarır. Ya gökten ya da kulunun eliyle bize bir uyarı gelir. Bak bu kadar hayır, yardım Ruhul Kudüs'ü çekiyor. Çocuk mesela paranormaller olaylar da oluyor.
Evet.
Mesela diyor ki yani kepçe çıktı oradan diyor. Sonra araştırma da yaptılar. Burada kimse yok dedi. Kadının biri canhıraş geldi. Orada 2 tane çocuk var dedi diyor. Çocuk böyle yeni olmuş olan. Yok işte anacığım dedik işte yok yok. Bu adamlarda alet de var. Yok var dedi. Orada 2 tane evlat var. Evladım var dedi. Neyse eşeledik meşeledik.
Evet.
Hakikaten 2 tane çocuk çıktı.
Evet.
Hemen dedik ki annesi nerede? Falan çocuklara dedik ki annem buradaydı. Şöyle bir diyor ki evet. Diyor ki benim annem 4 sene evvel öldü diyor. Ya da şu kadar evlatlar çıkıyor. Çikolata ister misiniz? Yok diyor. Siz gelene kadar bir abla vardı diyor. Bana diyor beni hem eğlendirdi hem yedirdi, içirdi. Daha gitseniz oraya bir halk bilimci olarak hani bizim uzmanlık alanımız olağanüstü olaylar, memoratlar, olağanüstü olaylar ya neler derlersiniz?
Bir kardeşimiz de sorguya çekilmiş.
Cenab-ı
Yani 3 tanesini bildim diyor, öbür soruları bilemedim diyor.
Evet.
3 tanesini bildim diyor. İşte
Ne diyor?
5 vakit namaza başlayacağım ya, 15-20 dakika diyor ya.
Evet.
15 ben kaçtır sizin programda kardeşiz. Abileri olarak, kardeşleri olarak büyüklerimin kaç kere dedim ya, yani insan yaşamadığını anlatmaz. Rabbim de riyakarlıktan yerine koymayacaktır. O yüzden rahatım inşallah, kalbimi biliyor. Dedim ki Allah aşkına dedim, farzlarını da olsa kılın.
Evet.
Çünkü çok ibadet eksiğimiz var. Bu eksikler yani iman, ihlas, ibadet eksikliği ve belayı çekiyor. Bunlar oldu mu itiyor. Yani bizim için bu.
Dediniz ki 7 mahalle sizin ibadetinizle kurtulabilir, rahatlayabilir enerji olarak.
Allah sizden razı olsun. Burada dedim bir Yasin okuyarak yatmanız ya da bir Ayetel Kürsi okumanız dedim. Komşunuzu bırak, apartmanınızı 7 mahalle koruma altına alınıyor. Orada birisi var bu gece bunu okudu diye. Ya kurban olduğum Allah. Yani kurban olduğum Allah, kurban olayım. Yani biz dünyaya, arabalarımıza, evlerimizde şunu tamah etmeyelim. Ya olsun, tamam geniş dairede oturabilirsin. 2+3 +1 birkaç paran araban mı olabilir? Ama tağutlaştırdık bunları. Yani bunlara tapmaya başladık. Nereden anlarız? Yani zengine, görgülü zengine yakışıyor. Yani Beyazıt Bestami gibi, bir Hazreti Peygamber'in yanında Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Osman gibi, hani var ya hep bağışlamış, tekrar kazanmış, ona yakışıyor. Ama siz bunu tağut yaptınız. Kibir, büyüklenme, Resulullah da diyor. Malıyla, mülküyle, arabasıyla, katıyla, yatıyla, yani ben çoğalttım, şerefini diyor sunacak. İlim, irfanlayla değil. Arabaya masanın üstüne anahtarını koyuyor. Rolex bilmem ne ya da saatini koyuyor. Bilmem ne. Hepimizi bu şekilde etkilemeye çalışıyor. Yani paran varsa, gücün varsa adamsın. Ama şu kadar kitapla, ilimle, irfanla gelsen ayağına bakıyor. Ne giyiyor diyor. O zaman gideceğin yere, o yüzden hakikaten bazı yere takım elbiseyle gidiyorsun. Bazen böyle yoldan saat çalışmalara giriyorsun, herif sana şöyle bakıyor. Ulan merak etme, takım elbiseyi giydi mi, o arabayı çekti mi 50 kere ezeriz seni ama bizim adamlığımız ilimle, irfanla olduğu için rahatız. Yani şimdi bize yakışmıyor. Allah da bizi seviyor. Rabbim de bizi seviyor Mukaddes Hanım. Yavaş yavaş toplayalım. Kendinize çeki düzen yapın. Hep sizin programlarda kardeş olarak söyledik. Biz elveda kuşağıyız. Bir veda kuşağıyız. Dedik ki kıyamet kuşağıyız. Kıyamete yakın zaten kıtlıklar, savaşlar, depremler, bulaşıcı hastalıklar. Bak burada o senesi 2000 bilmem kaç senede sıralamışız. Tek tek gelecek. Ha deprem demişken de Mukaddes Hanım hatırlıyorum. Bakın şunu söyleyeyim size. Kardeşiz. Bunu kaç sene evvel televizyonlarda söyledik ama haklı. Enformasyon çok sıkı akıyor. Unutmakta ben bile söylediklerimi sonra şu arkadaşlar video getirince vay ulan neler demişiz diyor. Allah getirenlerden, bilincimi açanlardan, fizik, metafizik taşıyanlardan da yardımcı olsun. Onlar da bir havuz oluşturuyorlar.